Bütünler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün üç katından yirmi fazladır. Buna göre küçük olan açının ölçüsü kaç derecedir? Önce bu açıları bir oluşturalım. Birinci açı ve ikinci açı diyorum. Açının birine x dersem diğer açı, dikkat edin ne demiş bize? üç katından yirmi fazladır. O halde üç x artı yirmi olacaktır. Bunlar bütünler açılar olduğu için bütünlerin de toplamının yüz seksen derece olduğunu hatırlıyoruz. Tümler doksan, bütünler yüz seksendi. O halde bu iki açıyı toplayıp yüz seksene eşitlediğimde x'i buradan bulurum. X artı üç x'ten dört x eşittir. yirmiyi karşıya eksi olarak atarsak yüz seksen eksi yirmiden yüz altmış. Her iki tarafı dörde böldüğümüzde buradan bir tane x'i kırk derece buluruz. Bizden istediği küçük olandı. E zaten bu bulduğumuz kırk derecede küçük olandır. Yani cevap kırk derecedir.